Daha iyi yaşayabileceğimiz bir dünya özlemini gelin hep birlikte hayata geçirelim. Emeklilik hayatımızın bir dönemecidir. İçinde bulunduğumuz bu dönemde ömür boyu verdiğimiz emeğin karşılığında huzur içinde ve kimseye muhtaç olmadan yaşamak istiyoruz. Bu isteğimiz zaten güvenlik sistemlerinin temel prensiplerindendir. Oysa biz emekliler geçim sıkıntısıyla karşı karşıyayız. Emeklilik maaşlarımızın yetersizliği nedeniyle temel ihtiyaçlarımızı karşılamakta zorlanıyoruz. Aldığımız emekli maaşları reel olarak her geçen gün azalıyor ve satın alma gücümüz hızla düşüyor. Ev kirası, sağlık giderleri, gıda, giyecek ve diğer yaşamsal masraflarımızı artık karşılayamıyoruz. Bunun sonucu olarak en düşük emekli maaşı asgari ücretin çok altına düştü. Daha yüksek miktarda emekli maaşı alanların maaşları da yoksulluk sınırının altına indi. Her gün hepimiz giderek biraz daha yoksullaşıyoruz. Emeklileri giderek yoksullaştıran, sadaka verir gibi arada bir verdikleri ikramiyelerle sevinmemizi, mutlu olmamızı isteyen anlayışa artık dur demek istiyoruz. Bu nedenle 24 haftadır her salı günü akşam üzeri bir saat boyunca Fethiye Kültür Merkezi önünde oturma eylemi yaparak sesimizi duyurmak istiyoruz. Fethiye Emekliler Dayanışması. Yaşasın Emekli Dayanışması! Yaşasın Emekli Dayanışması!